Günaydın, şu an sabah saat altı falan, bizim hemen Miraç'la hazırlanıp çıkmamız lazım. Bu video ne videosu? Bu video deniz vlog videosu. Şu an ay şu an hazırım. Ee, ama şimdilik hava serin olduğu için altıma eşofman giydim. Yanıma eteğimi ve elbisemi falan da aldım. Orada değiştireceğim ve hem de çok güzel fotoğraflar çekilmeyi düşünüyorum. Umarım çekebilirim. O zaman hadi çıkalım. Çıktık ve gidiyoruz. <laughs> Çantalarımızı da sırtlandık. <laughs> Tabii ki kendi çantama sığmayanların için Miraç'ın çantasına koydum. Evet, bir sürü şey aldım. Ve sadece günübirlik gidiyor olmamıza rağmen bir sürü şey aldım. Gel gel, oy düşeceğim, dur. <laughs> Tamam, hepinizi seveceğim. Hayır, kavga etme, hayır.
<laughs>
Şimdi indik, bir tane daha minibüse, küçük otobüse biniyoruz. Şimdi Kumbağ'a geldik ama hava durumuna baktım otobüsteyken. Aksilik bugün şansımıza hava kapalı gözüküyor. En yüksek derece yirmi sekiz yirmi dokuz, o da öğlen on ikiden bire kadar. Hatta şu anda esiyor yani. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama esiyor maalesef. Ama yine de bir umut açar belki diye dua ediyorum. Umarım açar. Şimdi sabah kahvaltı yapmamıştık, o yüzden bir şeyler falan atıştıracağız, poğaça falan yiyeceğiz. O sırada da işte ilerleyen saatlerde, şu an saat sekiz falan. İlerleyen saatlerde havada daha çok ısınırsa belki iyi olabilir. Bu vişne. Ben fark etmeden açtım ve bu vişne suyu.
İç.
Biraz bedavadan meyve suyun oldu.
<laughs> Bir de çay içiyorum zaten. <laughs> Kısa günün kârı. Ay ben şiştim.
Hiçbir şey yemedin ki daha.
Hı? Yedim yedim sen gel. Tuvalete gittim ne yedim ya? Poğaça yedim.
Az yedin ama.
Bir tane poğaça yedim. Buradan pizzadan yedim hep.
Doydum diyor da çok az yedim diyorum.
Şansına.
Ay güneş açmış.
Allah be, Allah şükrediyorum valla.
Güneş açmış.
Ama ben şeyde
Bir şey söyleyeyim mi? Burayı ilk kez görüyorum ya da yeni yapılmış. Yani her sene geliyoruz ama görmüyordum. Yeni yapılmış bence. Park falan yapılmış hemen sahilin karşısında. Çok güzel. Ay denizin güzelliği. Bir an önce girmek istiyorum baba.
<laughs> Miraç'ın heyecan. Hadi bir an önce girelim.
Hadi.
Daha erken biraz daha durun.
Hayır erken değil,
Bakalım.
Tamam hadi ya.
güneş de çıktı, gidelim işte.
Bir yer bakalım, bir şeyimize bakalım nasıl edeceğiz, nasıl etmeyeceğiz, nerelere kurabiliriz.
Burası olur bak, burası olur.
Ya buralara kurulur işte ya.
Ee, atlıyorum.
Ay çok güzel, çok sakin.
Atlıyorum.
Gidelim.
Tamam hadi ya.
Oo.
Yapma şunu.
Evet.
Ya sonra bakarız.
Ya sonra bakarız, zaten beşe kadar vaktimiz var. beşte yağmurlu gösteriyor. Ondan sonra denizden çıkar gider bakarız nerelere çadır kuruluyor diye. Hadi gel. Göremiyorum da neredesin?
Evet.
Buradayım.
Su nasıl, soğuk mu?
Biraz daha aşağı gidelim gelelim.
Soğuk iyi. Yani ılık ılık.
Soğuk iyi. <laughs> Ne?
Abla. Ilık ılık.
Tamam hadi gel.
Alışırsın.
Orada daha yer kalmadı, hadi gel.
Hadi gel.
Şimdi kıyafetlerle düşeceğiz suya, gel. Ver elini, ver elini. Allah'ım. Ben ne yapacağımı buldum.
Oo, çok güzel.
Ne yapacağımı buldum.
Döneceğiz geriye, elbiselerimizi değiştirecek.
Eteğimi giyeceğim fotoğraf çekilmek için. Altına da deniz şortumu giyeceğim.
Ayarlayın.
Ee, üzerimi de yanıma alacağım. Fotoğrafımı çekileceğim. Ondan sonra eteğimi çıkartacağım.
Baba bak baba.
Hemen üstümü giyeceğim bir kenarda. Öyle denize gireceğim.
Neyse.
Su çok güzel durmuyor mu? Çok berrak ve çok temiz duruyor. Herkes çok pis demişti. Oraya gitmeyin çok pis falan demişlerdi ama pis değilmiş.
Aa, köpeğe bak, köpeğe bak, ileri bak, suya giriyor.
Nerede?
Bak bak karşıya karşıya.
Ya karşıda.
Aa!
Suya giriyor. Bir de fısılda getirseydi keşke.
Ama orası derin değil mi? Hayvan boğulmasın.
Yok be, derin değil.
Ne, ama hayvan belki çırpınıyor.
Sana şurada.
Sensin sala.
Ya tam kıyıda kıyıda.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Ben şuradaki insanı hayvan sandım uzaktan. Gözlerimin derecesi şaka mı?
Çok hızlı değil. Ben seksen üç yaşındayım.
Miraç. <laughs> Maşallah amca seksen üç yaşındaymış. Adamdaki enerji bende yok. <laughs> Ne yaptın?
Koştu.
<laughs> Ay sevelim. Küçük küçük gel. Ya çok tatlı. Gel. Gel. Sen de mi tatile geldin? Hı? Sen de mi tatile geldin? Güzel surat. Ya yüreğim. Gel. Küçük küçük. Gel. Ay düşeceğim.
Bir şey yapar mı?
Ya ya şuna bak, bu bir şey yapar mı ya? Ya bu bir şey yapar mı ya? Yaparmış. <laughs>
Gel bak. Gel.
<laughs> Korktu herhalde hayvan.
Gel bak.
Dur beni düşürme. <laughs> Sol elle tutunuyorum zaten, arkaya yapışacağım şimdi. Miraç sen gözüküyor musun? Onu bile görmüyorum şu an güneşte.
Gözüküyor. Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben giyindim. Şimdi babamla Miraç'ı bekliyorum. Güneş gözlüğümü çıkartmayı da unutmuşum. Ne oldu?
Baba şortunu almayı unuttu, versene.
Şey diyordum, güneş gözlüğümü de çıkartmayı unutmuşum. Denize gireceğim yani, güneş gözlüğü niye kafamda? Neyse onu çıkartıp çantaya koyayım. Zaten saçım da bozulmuş. Baksanıza saçımı da toplayacağım. Şimdi babamla gelsin, Miraç'la gelsin. Simitleri şişirmeye gideceğiz. Ya önce fotoğraf çekecektim aslında ama artık <laughs> sabrım kalmadı. Denizden çok korkuyorum ama çok da seviyorum. O yüzden önce denize girmek istedim. Hava böyle iyice soğumadan hazır güneş çıkmışken yağmur yağsa da fotoğraf her türlü çekilirim, bir şey olmaz. Aslında kamerayı böyle tutmam lazım ama unutuyorum, sürekli böyle tutuyorum. Bu açı daha iyi de kolum ağrıdı biraz. Hayır, biraz daha şişseymiş keşke diyorum. Yumuşak yani hala.
Ya olsun.
Yok.
İyi iyi, abartma, iyi.
Havası inerse ben de boğulursam görürsünüz o zaman.
Bılık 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 bılık.
Şimdi simitlerimizi falan şişirdik. Gözlük konuşamadım.
Ne yapıyorsun?
Gözlük ipi almayı unutmuşum ben maalesef. Gözlüksüz de denize giremem arkadaşlar. Maalesef giremem yani. Çok isterdim ama göremediğim için giremem. Ay düşmeyeyim. O yüzden bir yerden ip bulduk. Şimdi gözlük ipi niyetine onu gözlüğüme <laughs> bağlayacağız. Maalesef gözlük ipi almayı unuttuğum için neyse ki burada birinden ip bulduk. Herhangi bir ip bağladım gözlüğüm gözümden çıkmasın diye. Ve güneş kremi de almayı unuttuğum için bu güneş kremiyle idare etmeye çalışacağız. Bakalım bizi yanmaktan kurtaracak mı? Gel Miraç yanıma.
Kurtaramayan, o sırada kurtaramayan krem.
<laughs> Otur yanıma.
Yanıyorsun da. Yanmıyorsa senin suçun. Bu ne? Bu bembeyaz.
Ya yedireceğim onu, öyle beyaz ay öyle beyaz kalmayacak.
Kardan adam oldum.
Dur saçına geliyor. Saçlarım yapışmasın diye toplamak zorunda kaldım. İşte toplamak istemiyorum ama. Neyse kremi yedirdikten sonra açarım tekrardan. Ya simitimi niye atıyorsun? Ya ben dedim bunu az şişirmişler diye. Kafamdan geçirseydim keşke, dur. <laughs> Tek elle geçiremedim. Ay ayakkabılarımı çıkarmayı unuttum. Bir saniye. Simitsiz asla. <gasps> Telefonumu bir de düşürürsem dur.
Baba yavaş gel, yavaş gel, soğuk soğuk.
Tamam şunu bileğime takayım da düşürürsem falan ben sakar bir insanım çünkü. Ay.
Soğuk.
Düştü. Toprak akıyor. Ya toprak akıyor.
Yok, su attı, su attı, su.
Miraç.
Hayır toprak akıyor.
Evet.
İnternetten bunu almıştım. Şimdi TikTok videosu için bunu denedim. Göstereyim size de. Suya dayanıklı olduğu söyleniyordu. Bunu sürdüm ve denize girdim. Suya dayanıklı mı değil mi onu test ettim. TikTok'tan izleyebilirsiniz. Çıktık denizden, biraz rüzgar çıkmaya başladı. Esiyor diye ama dışarısı bayağı sıcakmış. Neyse şimdi işte saçımı falan yıkayacağım. Üzerimizi değiştireceğiz. Biraz dolaşmaya gideceğiz. Saçlarımı yıkadım. Hemen üzerimi falan değiştirdim. Ondan sonra da ufak bir makyaj yaptım hafiften. Şimdi tekrardan sahile geldik. Fotoğraf çekileceğim. Şurası çok güzel. Şurada çekilmek istiyorum. Şurada çekileceğim. Hem çok da sakin. Bu taraflarda pek kimse yok ama o taraflar çok dolu. Buralarda pek az kişi giriyor ve suyun berraklığına bakar mısınız? Çok güzel. Yani çok pis falan diyorlardı ama hiç pis değilmiş. Çok güzel, çok temiz. Şöyle bakıyoruz, acaba kiralık yerler var mı? Ya da işte böyle geldiğimizde nereye çadır kurabiliriz falan diye. Gezmiş oluyoruz aynı zamanda. Şimdi minibüse bineceğiz. Ay geldi, kaçıyor, durun. Hadi. Şimdi Tekirdağ'da kurulan çadırlara geldik. İşte öylesine bakacağım.
Her yere atıyor.
Belki alacağım bir şey varsa alırım zaten.
Kocaman o da olmaz ki sana.
Ufak bir şeyler baksana, biraz daha kibar.
Gibi onlar ne ki?
Aha. Hı. Var. Aha aslan.
Pembesi niye yok?
Bir şey demiyor. Bir şey demiyor. Ders vermiyor. Hoşuna gideni alacak. Abi bugünden iyi hayat bitmiş. Daha senin önünde yıllar var.
Eğer ben aşağıyı kaparsam senin o dediğin zıp zıplardan koyacağım sana.
Çok büyük oldu ya. Başka bakacağım.
Geçenlere poşet. Ablanın o çantasını.
Şu cekete bayıldım. <laughs> Ya ama ben niye böyle şeyleri seviyorum bilmiyorum ama çok güzel.
Çok tatlı oldu.
Vurdular kan karıştı terime.
Ne istiyorum?
Demişti anam bana buzda olsan erime.
Tamam. Ben de kaybetsen şu ipleri biliyorsun.
Miraç şimdiden yer kaptı bile. Hemen. Hemen saniyesinde yer kaptım bakıyorum.
Ha. Şuraya baksana bir ne oluyor şurada?
<laughs> Ne oluyor?
Bak bak iyi bak şuraya.
Bir şey olmuyor. Deniz dalgalanıyor.
Diye ses geliyor.
Tamam, deniz dalgalanıyor ablacığım, o yüzden.
Değişik.
İçine soğan koymasınlar diye söylemeyi unuttum.
Soğan taktın ha, ben ısırdım şimdi.
Yani zaten acı demiyorum ama soğan sevmiyorum.
Neyse ye geçti. Niye söylemişsiniz başta koydum ya soğan?
Miraç hiç soğan yemiyor. Ben de öyle.
İşte gram soğan yemiyor. Sosis diyecektim az kaldı. O da yesin. <laughs> Onun canı çekmiş. Ayrımcı. Iıı, sesim de böyle çıkıyor aynı. <laughs> Oğlum ya. Ne güzel denize yüzüyordum ben ama.
Ay geleceğiz yine be. Üf.
Eee okul açılacak.
Ha temizledim.
Okulların açılmasına daha iki ay var. Biz bir iki hafta sonra geleceğiz.
Miraç.
He.
Zaman kavramını tüküreyim senin.
Hemen hemen hepsini temizledim oğlum.
Ha. Şuraya bir tane düşmüş. Şuraya da bir tane düşmüş.
Ayrımcılık var.
Niye?
Miraç'ın ekmeğindeki so- <laughs> soğanlar temizleniyor. Benimkiler temizlenmiyor.
O soğanlarını temiz temizleme
Ve
Ya hayır hayır, şaka yaptım.
temizleme. Temizleme temizleme.
<laughs>
Ama
hadi
Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> şimdi denizdeki balıklara balık atarsak ekmeğin arasından balık alıp atarsak kendi kardeşlerini pişmiş olarak görünce ne yaparlar? Travma getirirler.
Bak sen gelirsin ekmek atarsın denize.
balık yok.
Başkası gelir soğan atar. Herkes bir şeyler atarsa bu deniz ne olur? Pis olur. Kimse yüzemez.
Yerler.
Balıklar yaşayamaz.
Hayır yerler oğlum sen de. Ağızları var.
Denize gidin, denizden çıkmak istemiyorsun. O zaman denize girebilirsen girersin.
Al aşkım. Ya tombiş. Seni yerim. Ah. Ay düşürdün ama. O mama istemiyor. O ilgi istiyor. Ya seni yerim.
Çekiyor.
<laughs> Denizi izliyor. Kıyamam, ne oldu? Hı? Bilmem ne oldu.
Buraya atlasam kaç tane balık vardır acaba, bu balıkları yerse karnım doyar mı?
<laughs>
Olur mu ya?
Hadi iyi yavrum.
Kovalayacağım ben seni. Sen ben seni. İşte.
Luna Park'a geldik. Öylesine biner miyiz bir şeylere bilmiyorum. Miraç istedi diye girdik. Fotoğraf çekilmek istiyorum ama beni fotoğraf çekmiyorlar. Kendim de ancak böyle selfie çekilebiliyorum. Çarpışan arabalara bineceğiz şimdi.
Nereden bir çarpacağım şimdi arabayla.
Baba jeton alana kadar beni fotoğraf çek. Yoksa binmem.
Ya istemiyorum ya.
O zaman ben de binmek istemiyorum.
Ya ben bu...
<laughs> Gel buraya gel. Binmiyorum. Binmeyeceğim. Ya beni fotoğraf çekmiyorlar. Günün birinde buna binmeyi çok istiyorum. Ama cesaret edebilir miyim bilmiyorum. Bir de kalp rahatsız olduğum için izin vermeye de bilirler. Önce doktoruma sormam gerekiyor.
Ki.
Kim kullanacak?
Ben kullanacağım. Sen başkasına,
Ay ben...
Ya buradan gel.
sen başka arabaya bineceksin.
Hayır, tek jeton almış baba. Söylememişti.
Gözlüklerini ver bana. Bu saatlerde çıkacaksın.
Pembeli arabaya biniyoruz.
Hayır ben...
Pembeli arabaya biniyoruz.
Hayır.
Bak şuradaki pembeli.
Ya ben pembe binmek istemiyorum. Pembeye bindirtiyor ya.
Pembeye binelim diyorum.
Hadi hadi.
Benim hangisine binirse.
Hadi gel. Evet,
Ya.
Bindin mi?
He bindim o.
Ay. Bir an şeyi var sandım. Önceden vardı ya. O yüzden şaşırdım. Emniyeti var sandım.
Çıkartmışlar demek ki.
Evet ama hatırlıyorsun değil mi sen de? Ben sadece seni görmedim.
He vardı vardı.
Başladı sürse.
Hangisiniz lan siz yok. Sen gel gel gel. Bir dakika gel gel.
Bak ben senden daha iyi sürüyorum. Bırak direksiyonu bırak.
<laughs> Aa, geliyor.
Ya bak. Ya bırak. Ya.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Döneceğim, dur ya, karışma benim işime. <laughs> Allah Allah. Geliyor.
Allah.
Ya.
Allah. <laughs>
Sen niye benim direksiyonuma karışıyorsun?
Bana ne?
İyi ben basayım, sen kullan o zaman.
Hoppa! Sanki şurada gözüm fırladı az kaldı. Hayırdır lan?
Ne oldu? Bırak bana dedim sana.
Kardeş geliyor. <laughs>
Aa, o da bize vuracak şimdi. Aa!
Bas. Bas dur bırak. Bas.
Ben zaten basıyorum sürekli. Sen çeviremiyorsun. Sıkıştım değil mi?
Çeviriyorum.
<laughs>
Sıkıştık.
Ver bana. Ver, ver, ver. Bırak bırak. <laughs> Telefon düşecek.
Bize çarpıyor ama. Bize çarpıyor. Başımda ne oldu sen? Gel lan buraya. Lan bassana.
Dönder. Ya ben zaten sürekli basıyorum. Sen suçu bana bulma. Sen kullanamıyorsun. Bırak ben çarpacağım onu, bırak.
Arkanda arkanda geliyor.
Tamam bırak bırak. Dön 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 dön. Kaçıyor.
Kardeş geliyor.
Başımı döndürdün ya.
Ben nereden çal.
Ya yapamıyorsun ya. Sal bana sal. <laughs>
Oğlum hep bize çarpıyor ama. Döveceğim ya.
Ya zaten üç kişiyiz. Kime çarpacak çocuğu?
Arkadaşlar var.
Gün benim başıma gelen talihsizlikler. Yine üstümü değiştirmek zorunda kaldım. Neyse ki fazla fazla üst almışım. Çünkü elbisemin fermuarı attı. <laughs> Şaka gibi ya. Ya hem mama yiyor hem su içiyor. Çok güzeller. Ne kadar güzel yapmışlar. Tüh ya, keşke elbisemi değiştirmeden önce fark etseydim. Burada resim çekilirdim. Artık bir dahakine. Işık ters vuruyor ama yolum bu tarafta, mecbur böyle gitmem lazım. Artık otogara gidiyoruz. Otobüse bineceğiz. Gerçekten yok, çok yoruldum bugün. Ve omuzlarım daha yeni yeni acımaya başladı. Yanıklarını daha yeni hissediyorum galiba. Ve elimde şarjla geziyorum. Düşünün. Sırf size vlog çekeceğim diye elimde şarjla geziyorum.
Bunlar niye alıyor ki?
Ne alacağım başka? Hadi tamam.
Çikolata alayım.
Bir şey evde var.
Var mı?
Evde var. Seni yerim. Seni yerim, seni yerim, seni yerim. Aniş. Allah'ım çok tatlı yarabbim. Ay. Sen aynı benim dumanıma benziyorsun. Aa, beni ısırma. Abla cici. Ablalar ısırılmaz. Bime girdik, Bim'den kola aldık, çıktık, şimdi eve gidiyoruz ama gittiğimiz yol sırf güneş. Piştim şu an. Fıstık. Fıstık. <laughs> Bana gelir o, bana gelir, sana gelmez. Annem. Gel.
Ay. Aşkım. Ben de seni çok seviyorum. Ya, çok özlemişim kızımı. Ay, o da beni çok özlemiş. Bıcırık, sen beni özlemedin mi? Sen beni özlemedin mi? Öpücük yok mu? Öpeyim mi? Ufaklık gel. Abla hepsini çok özlemiş. Abla hepsini çok özlemiş. Bademim gel anne. Ay ağzını yerim ya. Atlama düşersin. Hoppala. Sonunda eve geldik. Çok yoruldum. Bittim. Ama değmedi mi? Tabii ki de değdi. Pişman mıyım? <laughs> Değilim. Bir daha asla gider miyim? Evet. Bu arada kolumdaki dövme de silinmiş. Vlogumuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. İlk uzun vlogumdu bu. Çok garip hissediyorum şu anda. Düşüncelerinizi de çok merak ediyorum. Siz de kocaman öpüyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. <laughs>